Evet, biz şimdi Pekin Otomobil Fuarı'ndayız. Yanımda Ufuk abi var.
Arkadaşlar selam.
Ya Ufuk abi, ben böyle kalabalık bir fuar görmedim.
Vallahi arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Şu anda insan üstünde bir güçle çekim yapmaya çalışıyoruz. Ama e, bir nokta dört milyar insanın yaşadığı Çin'deki fuarda böyle oluyor. Yani inanılmaz kalabalık.
Herkes kameraman, herkes fotoğrafçı. Tüm ülke fotoğraf çekiyor. <laughs> Yani anla, yani şöyle düşünün. Hani basın ve V I P günü vardır normalde, öyle bir şey yok. Ya şöyle bir etrafımı döneyim. Şöyle bir bakın. Ya, ya buradaki herkesin bir şey çektiğini düşünün ve biz Ufuk abiyle geziyoruz. Neyse, en azından yani size bir şeyler çekmeye çalışacağız. Ama o çektiğimiz şeyin içinde muhtemelen yüzlerce insan da olacak. Fuarı gezmek gerçekten çok zor. İnsan kalabalığı var. seksen beş milyon kişi var. Arkamda Chery grubunun markalarından iCar sıfır üç T tamamıyla elektrikli bir otomobil. Aslına bakarsanız bir S U V, dört nokta dört metre uzunluğunda, hem arkadan itişli hem de dört tekerlekten çekişli versiyonları var. E, iki yüz yirmi Newton metre ve yüz altmış beş Newton metre tork, e, verileri önümdeki rakamlarda. yetmiş kilowattlık da bir elektrikli motor gücü varmış. Hiç fena gözükmüyor. L E D'ler tasarımı hakikaten çok şık. Hatta böyle hem G serisinden hem de Land Rover Defender'dan izler var. Ne diyorsunuz? Beğendiniz mi? Evet, ben size fuarı böyle çekmeye devam edeyim. Hem beraber gezelim hem dolaşalım. Yani gerçekten adını bile anlayamıyorum markaların. Ya, yani bakar mısınız? İnsan kalabalığı şey gibi. Az önce Rolls Royce'u gördük. Ufuk abiyle Rolls Royce'un, e, standını çektik. Şu anda da Chery'deyiz. Chery birazdan iki çeyrek geçe buradaki yeni otomobillerini sergileyecek. Ee, bak, bakar mısınız? Yani vallahi Sultanahmet'teyiz ya. Çin'in yerel kıyafetlerini giymişler. Onu da gösterelim. Bakın ya çok komik. Herkesin birbirinde fotoğrafı var, videosu var. Öyle bir ortamdayız şu anda. Geçemiyorum, geçemiyorum. Ama geçeceğim, inanıyorum. Buradan bir video çıkacak. Tabii fuara geldim mi kahveciler, en yoğun yerler hep kahveci olur. Burada da gördüğünüz gibi merchandising ürünleri var. Yine Çinli markaların. Sürekli bir temizlik yapılıyor, mecbur. Her şey kirleniyor, parmak izleri falan. Bu kaykay güzelmiş. Exeed'in drone'u varmış. D J I ile yapmışlar, enteresan. Şarj üniteleri, jantlar. Bunların bunu bu konsepti size göstermiştim geçen sene Şanghay'da ama bir kere daha göstereyim. Bu otomobil tamamen otonom sürüşle giden bir minibüs. Şöyle içinde size bir, bir kere daha göstereyim. Belki geçen seneki fuarda görmemişsinizdir. Çok konforlu, güzel, aydınlık. Buna rotasını çiziyorsunuz. Bu sizi istediği yere götürüyor. Buraları da hep karbonmuş. İçine geliyorsunuz. Rotasını çiziyorsunuz. Üniversite öğrencisiniz mesela, shuttle. Öyle konforlu, güzel. Sizi istediğiniz yere götürüyor.
Gördüğünüz gibi oldukça da kalabalık etrafı. Dolayısıyla böyle üniversiteye bununla gitmek ister miydiniz? Ben de merak ediyorum. Yorumlarınızı gönderir misiniz? Chery standını gezerken bir drone gördüm. Bu drone'da da gördüğünüz gibi karbon pervaneler var. Dikine inip kalkabildiğini tabii ki tahmin ediyorsunuz. Ee, enteresan gelişmeler. Elektrikli motorlu şarj edilebilir. Burada da enteresan bir akıllı otomobil var. Yine Chery mühendisleri geliştirmiş. Evet, fuarda Japon marka Honda da var. E N P iki. Daha önce görmemiş olduğumuz bir otomobil. Enteresan. Şık da bir tasarım var ama burada bakın başka bir şey göstereceğim. Kalabalıktan kaçmaya çalışıyorum. İnsan kalabalığından kaçamıyorsunuz çünkü Çin'de. Bakın G T. Bu bayağı güzel. Aynalar falan gördüğünüz gibi bu kameralı bizim Togg'da olan versiyon. İç mekanı şöyle size göstereyim. Daha önce böyle bir direksiyon görmemiştim Honda'da. Işık gözüküyor. Arka tasarımı da böyle. Bayağı civcivli. Evet, yine Honda'nın Çin pazarı için üretmiş olduğu Y E S yedi modelini göstereceğim size. Tamamen elektrikli. Şöyle şunu gösterelim size. Burada açılıyorsa açılmadı. Yan aynalarımız böyle. Honda yazısını buraya koymuşlar. Kapı kolları bu şekilde. Şöyle size bir arka koltuğu da göstereyim. İç mekanı şöyle bir alalım. Fena gözükmüyor. Arka koltukta bayağı bir diz mesafesi var. Honda bu arada Çin'de yaklaşık on tane elektrikli otomobil üretecek ve sergileyecek. Dolayısıyla iki bin ellideki elektrikli otomobil e, karbon nötr planına göre işte bu otomobillerin sayısı da artacak. Bu otomobiller şimdilik Türkiye'de yok. Evet. Ufuk abiyle geziyoruz fuarı bakın.
Arkadaşlar selam.
İşimiz zor. Dongfeng standına geldik. Daha önce görmüş olmadığımız bir otomobille karşınızdayız. Bu herhalde bir off-road aracı. Özellikle Dakar'da böyle buna benzer şeyler görmüştüm. Buggy. Buggy tabii. Bakın şunu görün. Kapılar falan enteresan. Pekin Otomobil Fuarı'nda gerçekten çekim yapmak imkansız ama şunu göstereyim size. B Y D standındayız. L D M I yani plug-in hibrit bir sedan B Y D. Şöyle bakalım. İnsanlardan bir müsaade aldım. İçeri, içerisini göstereyim size. Şöyle bildiğiniz bir ekranımız, multimedya ekran. Yine dönüyor bu ekran. Onu size gösterdim. Şöyle bir dönmeye devam ediyorum. Bakar mısınız kalabalığa? İnanılmaz.
Fuarda ismini zor öğrendiğimiz markalardan bir tanesi Phantom Buy'mış. B Y D'nin alt markalarından, destekçi olduğu markalardan bir tanesi. Bayağı enteresan bir e, süper spor ya da hiper otomobil konsepti yapmışlar. Çin'de üretilen markalardan biri Zeekr. Aslına bakarsanız yılda iki yüz elli binden fazla otomobil üretiyor. Arkamda görmüş olduğunuz Mix tam bir konsept. E, aslına bakarsanız dört nokta yedi metre uzunluğu var. üç metrelik bir dingil mesafesi var. üç yüz elli kilowattlık bir elektrik motoru var. Tabii biz bunu şu anda uzaktan görüyoruz. Kapıları gördüğünüz gibi sürgülü açılıyor. E, benim şu anda gördüğüm üç artı ikilik bir oturma düzeni var ama üç artı üçte oturabildiği söyleniyor. Enteresan bir tasarım, bir M P V görüntüsünde. Ee, özellikle far tasarımına bakarsanız çok şık gözüküyor. Evet, muhtemelen fuarın en pahalı markalarından bir tanesi. Tabii ki en pahalısı Rolls-Royce. Phantom Extended, Spectre ve Ghost. Ghost'un rengi çok enteresanmış ama Çinlilerin özelliğini göstermek lazım. Bu otomobilin boyutlarından bile memnun değiller. Bunu bile Extended, daha uzun versiyon istiyorlar. Biliyorsunuz özellikle hani sedan her otomobilin daha uzunluğunu seven bir, e, ülkedeyiz. Evet, Pekin'de gezimize devam ediyoruz. Az önce Rolls-Royce standındaydık. Dünyanın en pahalı otomobillerine bu Çinliler bayılıyor. Arkamda görmüş olduğunuz otomobil aslında bir İtalyan markası Lamborghini Urus'un, e, S E versiyonu. Biliyorsunuz Lamborghini bir S U V yaptığı zaman çok fazla eleştirilmişti. Fakat bu aslında otomobilin fazla eleştirecek bir şey kalmadı. Çünkü rüştünü ispat etti. üç yüz on iki kilometre maksimum hız yapabilen, sıfır yüz kilometre hızlanmasını üç nokta üç saniyede tamamlayabilen, gördüğünüz gibi Çinlilerin çok fazla ilgi gösterdiği bir plug-in hibrit S U V Lamborghini Urus. Evet, yine fuarda yürümeye devam ediyoruz. Az önce size göstermiş olduğum bir stand vardı. iCar. Yine Chery'nin yatırım yaptığı markalardan. Bu çok enteresan. Bu bayağı bildiğiniz Defender'la G serisinin <laughs> kırması diyelim. Görmediğimiz enteresan şeyleri görmek için böyle bir fuardan sağdan kaçtık. Bakalım nereye gidiyoruz. Şu anda gördüğümüz bir marka Ford. Tanıdık. Bu marka tanıdık. China Mobile. Çok büyük fuar. Yani böyle
Volkan bak. Çin'de o kadar çok influencer var ya. Bak görüyor musun?
görüyorum.
Influencerlar çalışıyor.
Abi, Ufuk abi sen çalışmıyorsun.
Hah.
Onlar çalış. Bakar mısınız? Çok iyi ya.
Bak görüyor musun?
Canlı yayın yapıyorlar.
İnf- influencerlar yani Çin'de inanılmaz sayıda.
Hey, arkadan biz de onların yayınına giriyoruz abi şu anda. Bakın influencer olmak istiyorsanız böyle geliyorsunuz. Çin'e bir tane şey koyuyorsunuz. Öyle akşama kadar anlatıyorsunuz. Influencer buluşma noktası burası. Çin'le ilgili izlenimlerimi aktarmaya devam edeyim. Ben geçen sene bir sekiz dokuz gün kalmıştım burada. Yani ülke biraz farklı tabii. Çok kalabalık olunca bu nüfusu kontrol etmek gerçekten zor. Ee, insanlar kibar mı? Vallahi açıkçası pek kibar değiller. Yani böyle Türkiye'de eskiden yirmi sene önce gördüğümüz hareketleri artık söylemeyeyim. Bunları gördüğümüzde burada şaşırmıyor insanlar. Herkesin ne telefon var. Herkes bir sosyal medyacı. Ee, bizim telefonlarımız burada çekiyor. Onu söyleyeyim size. Benim bir Turkcell hattım var. Burada çekiyor. Kendi bütün internetimi kullanabildim. Ama Bazı şeyler çekmiyor. Şimdi Xiaomi'ye gidiyoruz. Evet, fuarda bir kişi var ki herkes onun peşinden koşuyor. Xiaomi C E O'su. Buraya gidiyor yüz kişi koşuyor. Buraya gidiyor yüz kişi koşuyor. İnanılmaz bir şey. Arkamda görmüş olduğunuz otomobil. Aslına bakarsınız teknoloji markası Xiaomi'nin yeni modeli Xiaomi S U yedi. Bunun bir de Pro versiyonu olacak. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bu otomobil beklenenden çok daha fazla talep aldı. Şimdiden yüz bini geçmiş. Çin fiyatı yaklaşık otuz bin dolar civarında. Amerika fiyatının otuz beş bin kırk bin dolar olması bekleniyor. İnanılmaz bir talep aldıklarını söylüyor. Bu rengi bu arada çok beğendim. Arkadan itişli ve dört tekerlekten çekişli versiyonları var. Bu otomobilin hakikaten sıkı bir batarya sistemi var. Blade batarya yetmiş üç nokta altı kilowattlık. yedi yüz kilometre ile sekiz yüz kilometre arasında değişen menzillerden bahsediyorum. sıfır yüz kilometre hızlanması beş nokta yedi saniye. Görüyorsunuz kalabalık burada. Herkes bu otomobili çekmeye geliyor. iki yüz on kilometrelik, e, maksimum bir hızı var ve max sürümde yüzde on ile seksen arasında otuz dakikada şarj olabiliyor. Öncelikle iç mekanı göstereceğim size ama yani çok güzel bir multimedya ekranı var. Burada analogla dijitali birleştirmişler. Güzel bir saat ve devir göstergesi, muhtemelen bu kilometreyi de gösteriyor. Bunun yanı sıra burada çok fazla donanımı kumanda edebileceğiniz butonlar var. Güzel bir koltuk. Döşemeler hakikaten şık, çok şık gözüküyor. Buradaki kaplamayı çok beğendim. Böyle eski Mercedes'lerde vardı. Bakın bu arada oynadım. Böyle sağda solda ha süspansiyonları da ayarlayabiliyormuşsunuz buradan. Direksiyon çok net. Üzerinde bir sürüş modları var. Biliyorsunuz bu otomobil hakikaten hem Amerika'da hem Çin'de çok fazla sipariş aldı. Tahminlerin çok ötesinde. Bu arada koltuk soğutma da var. Onu da hissediyorum. dört kişilik bir oturma düzeni var. Siz bu otomobili beğendiniz mi? Merak ediyorum yorumunuzu. Almanya'dan bile daha çok satılan bir otomobil. Nerede? Çin'de. Hangi marka? B M W. İnanılmaz değil mi? Çünkü B M W gerçekten burada çok kuvvetli. Ee, çok fazla model gördüm. Bu da makyajlı B M W i dört. Çin'de üretilen versiyonu. Farlarının değiştiğini size söyleyebilirim. Ee, tabii ki bu otomobilin İngiltere'de de üretileceğini iki bin yirmi altıda e, yine dipnotlara düşelim. E, far sisteminin değiştiğini söyleyeyim size. E, B M W standında daha önceden benim Ufuk abiyle birlikte ge- gelip gezmiş olduğum Neue Klasse da var. Hemen şöyle bir kere daha göstereyim. Bu arada gördüğünüz gibi, e, B M W ekibi de burada. Evet, fuarın merak edilen modellerinden bir tanesi elektrikli G serisi. Avrupa fiyatı çok ucuz diyemeyeceğim tabii de bize göre ucuz. yüz yirmi iki bin yedi yüz euroluk bir Almanya başlangıç fiyatından bahsediliyor. dört tane elektrikli motoru var. bin yüz altmış dört Newton metre torktan bahsediyorum. Yani bu ne anlama geliyor? üç tonluk bir çekme gücü var. dört tane elektrik motoruyla kendi etrafında dönebiliyor. Tuhaf bir otomobil. E, G serisinin o bin dokuz yüz yetmişlerden gelen D N A'sı e, otomobilin silüetinde var. Gördüğünüz gibi farlar artık L E D ama yine de baktığınız zaman bu otomobilin G olduğunu söyleyebilirsiniz. beş yüz seksen beygir gücünde bin yüz altmış dört Newton metre, e, tork üretebilen E, değişik bir otomobil. Mercedes'in de artık geleceğini, elektrikli geleceğini gösteren e, yeniliklerden bir tanesi. Çin'de de çok fazla ilgi çekiyor. Etrafa bakın şöyle bir standa. Bu arada tabii mevcut G serileri de var ama e, elektrikli varken birazcık daha ilgi onda. E, şöyle de yan taraftan size göstereyim. on sekiz ve yirmi inçlik e, alüminyum jant opsiyonları da varmış otomobilde. Bu arada bu rengi hakikaten çok beğendiğimi söyleyeyim. Evet, Chery grubunun e, yeni markası, Türkiye'de yeni satılacak markası Jaecoo J dokuz. Aslına bakarsanız bu otomobili burada göreceğimizi e, tahmin etmemiştik ama görünce de hemen içine binmeye gayret ettik. Daha premium hissi bir otomobil. Jaecoo zaten daha premium hissi bir e, marka olacak. Direksiyon aslına bakarsanız daha önce gördüğümüz Jaecoo'nun benzeri. E, bunun yanı sıra multimedya ekranı entegre. Yani tahmin ediyorum burada yirmi yirmi iki inçlik bir multimedya ekranı var. E, havalandırma ızgaralarını çok beğendim. Burada cep telefonu şarj ünitesi, burada kocaman bir e, volüm tuşu, bunun yanında da sürüş asistanı için özellikle e, sürüş pozisyonlarını seçen bir mod tuşu. Koltuk ısıtma, soğutma, koltuk ayarları burada. E, koltuğun konforu da güzel. Bence bu otomobil yakında Türkiye'de de olur. Evet. Yine Türkiye'de olmayan markalardan bir tanesi Arcfox e, Stelato S dokuz modeli. Güzel gözüküyor, şık. Şöyle birkaç alternatif model daha göstereceğim size. Arcfox A seksen beş. Bunun <laughs> rengi bir e, biraz offside ama artık bilmiyorum. Böyle renkler daha fazla kullanılmaya başladı. Bu böyle bir spoiler de yapmışlar. Bu arada bakın spoiler'ı falan böyle şey gibi kullanıyor insanlar burada. <laughs> Kamera için e, alan gibi kullanıyor. Burada bir S U V modeli var. Ona da bakalım.
Sorry, we have a video.
Alright.
Thank you.
You're welcome. Gördüğünüz gibi çok kalabalık. Video çekiyorlarmış. Yardımcı olduk. Arcfox A S H bir. Okuması da zor. En azından Latin alfabesiyle yazmışlar. Bakın iç mekana bakın.
冬天我们这个客户有
Enteresan bir iç mekan. Şöyle şuna bir bakalım. Excuse me. İzni istedik. İç mekana geldik. Bakın. Yani Çin'de artık <laughs> devasa multimedya ekranı olmayan otomobil kalmamış. Güzel gözüküyor. Saik e, bünyesi. Saik mi dedin?
Hayır.
Baik bünyesindeymiş. Ufuk abi beni düzeltti sağ olsun. Çin'e gelince insanın kafası karışıyor. Saik, Baik hepsi beraber. Neyse. Biz şimdi Ufuk abiyle birlikte gidiyoruz. Artık biraz yorulduk Ufuk abi. Ha? Sabahtan beri.
Evet, sabahtan beri böyle e, hakikaten İnsanlar tarafından ezilmeden çekim yapabildik. <laughs> Bunu size gerçekten söyleyeyim. Çok kalabalıktı. Hayatımda gördüğüm en kalabalık fuarını yaşadığımı söylemem doğru olur.
Bravo. Yani şey gibi Sultanhamam'da böyle gezersiniz ya, ayaklarınız yere basmaz. Ha, değil mi?
Yani insanlar sürükledi yani hani sürükledi.
Kapalı çarşı gibi. Kapalı çarşıda fuar yapıyorlar gibi. Ya.
Ama ama buna rağmen tabii şöyle bir şey var. Artık biliyorsunuz Batı'da, Avrupa'da fuarlar dönemi bitti. Ama Çin'de giderek yükseliyor ve buradaki o insanların merakı ve yeni markalar, modeller ki biliyorsun yeni markalar da gördük.
Çok, çok.
Yani Şangay Otomobil Fuarı'nda daha önceden görmediğimiz burada markaları gördük.
Ya da orada konsept olarak gördüklerimizin artık otomobil haline dönüşmüşlerini gördük.
Onu da gördük. Yani burası biliyorsunuz dünyanın en büyük pazarı, en büyük üreticisi Çin ve en büyük fuarlara da ev sahipliği yapıyor.
Galiba bundan sonra her sene geleceğiz. Yani her seferinde şöyle yapıyoruz Ufuk abiyle. Ya bu sene çok yorulacağız, zor mu geleceğiz diyoruz. Sonra Mart ayında yine burada buluyoruz kendimizi.
Evet. Peki ben hemen kapatmadan sana bir soru sorayım. E, fuarda etkilendiğin ya da ya güzel olmuş dediğin bir model, stand var mıydı?
Benim be, ben burada e, G serisini çok merak ediyordum.
Seni ne etkiledi daha doğrusu?
Elektrikli G serisi hakikaten çok önemliydi. E, Chery Omoda yedi Türkiye'de satılacak olması açısından hakikaten önemli. Exeed e, model ailesi güzel ama Xiaomi. Yani burada yer gök Xiaomi enteresan görüyorsun. Popstar gibi geziyor diyorsun.
İna, yani inanılmazdı.
Kovaladık yani adama.
Yani her gittiği yerde büyük bir grup onu takip ediyor, fotoğraflar çekiyor ve bunların çoğu şey değil arkadaşlar, ee, gazeteci değil, popstar gibi.
Değil değil. Fan. Vallahi fan kitlesi.
Fan gibi cep telefonlarıyla takip edip çekim yapıyorlardı ama Xiaomi'de teknoloji şirketinin e, sonradan yani büyük dev markalara meydan okuma, meydan ok tabii tabii tabii.
Değil mi? Ki bazıları pes etti. Bazıları pes etti biliyorsunuz. Bu arada bir şeyler daha söyleyelim. Birazcık da bilgi olsun. Hani şey diyorlar ya, elektrikli otomobillerde markalar frene bastı, öyle oldu böyle oldu. Senin bununla ilgili yorumun ne?
Ya şimdi şöyle bir şey arkadaşlar. Çin'e geldiğinizde bu batılı markaların neden bu şeyi aslında vazgeçmediler? Sadece biraz ötelediler.
Ötelediler.
Onun nedenini görüyoruz. Çünkü Çinli markalar bu konuda elektrikli otomobil teknolojisi ve bataryası konusunda aşmışlar kendilerini. Ne yazık ki batılı markalar ki bunların içinde Alman markalar var. İşte B M W, Mercedes-Benz ve e, Volkswagen var. Bunlar ötelediler çünkü rekabet edemediler arkadaşlar. Ve o yüzden diyorlar ki biz biraz daha oyalanacağız bizim işte bildiğimiz teknolojilerde. Ama elektrikli otomobil süreci bitmedi, dönemi bitmedi. Daha bir başlangıç yapıyoruz. O yüzden siz size söylenilen işte koca koca markalar vazgeçti lafına inanmayın.
Yani
Çinliler felaket geliyor işte gördük.
evet, ben de bir not ekleyeyim. Yani YouTube'da gerçekten çok fazla bilgi içerik var. İşte artık eline kamerayı alan bir içerik anlatabiliyor.
İngilizce biliyor, bilmiyor, yöneticilerle konuşuyor, konuşmuyor, bilmiyor. O başka bir şey. Ama şunu söyleyeyim size. Bizim sürekli görüştüğümüz yöneticilerin hiçbirisi biz ayağımızı frene bastık demiyor. Şunu diyor, konvansiyonel motorlara da yatırım yapmaya devam edeceğiz ama elektrikli otomobillerden gazı çeken yok. Biz bu arada elektrikli otomobil savunucusu falan da değiliz. Bunu da karıştırmayın. Yani öyle bir şeyimiz yok. Ben de benzinli otomobil seviyorum. Elektrikli otomobil kullanmama karşı. Ama şunu söyleyelim. Mesela Türkiye'de geçen bir haber çıktı. Elektrikler frene bastı diye. Haberin detayını okuduğunuz zaman şunu görüyorsunuz. Artış hızı yüzde yedi nokta yediden yedi nokta bire çıkmış. Düşmüş.
E, olacak, olacak çünkü bazen sıfırdan baz şeyinden yüzde iki yüze çıkar, sonrasında da normal seviyesine gelir.
Yani.
Arkadaşlar, Batılılar dediğim gibi sürece bir nokta koymadılar. Sadece Çinlilere yetişebilmek için e, ara verdiler.
Aynen.
Yani e, şu aradaki farkı dört yıl içinde, beş yıl içinde kapayıp rekabeti tam tam girecek.
Gel yürüyelim. Yürüye yürüye anlatalım. Bu arada hem konuşuyoruz hem anlatıyoruz. Bir bilgi daha verelim. Şimdi fuar hakikaten iyi, yoğun geçiyor. Elektrikli otomobillerin akıbetini, geleceğini bir şekilde görüyoruz.
Şunu belki ekleyebiliriz. Fuarda sadece elektrikli otomobiller değil, e, elektrik teknolojisi.
Tabii.
Onu da görüyoruz. Plug-in hibritler mesela bir iki tane markanın plug-in hibriti, e, yani biliyordum bugüne kadar bin beş yüz e, kilometrelik menzil sunuyordu. E, Chery iki bin gördük.
iki bin gördük ya. iki bin inanılmaz değil mi?
Yani iki bin rakamı oldukça iddialı rakamlar. Dolayısıyla elektrikli süreci elektrik ile devam ediyor ama plug-in hibritler de elektrikli.
Zaten elektrikli otomobil alma zorunluluğunuz yok. Yani şunu hatırlamanız lazım. İleride kullanacağınız otomobillerde içinde bir elektrik motoru olacak. Bakın yine yine ünlü biri geçiyor. Vardı, size göstereyim bakalım. Biz aradan çıkalım. Burada gördüğünüz gibi bakın eziyorlar.
Hiç fark etmiyor.
Hani kadın erkek hiç şey yok.
Biraz Çinlilerde böyle bir şey var. Bunlar <laughs> çok çok ne, nazikler, nezaketleri üst seviyede.
Ezdiler, geçtiler. Ama biz de kuvvetliyiz. Şimdi ileride kullanacağınız otomobilin içerisinde elektrik motoru olacağı için bunu bilmeniz lazım. Ama plug-in hibrit gibi bir çözümünüz var. Yani benzinli konvansiyonel bir motorunuz olur. Onun yanında bir tane çok güzel e, elektrikli motor eşlik eder. Hem tüketiminiz düşer hem de güzel olur. Yani bunu da elektrikliye bir geçiş olarak düşünebilirsiniz. Pek çok markanın da burada sıkı çözümleri var. Ee, biz şunu gördük burada. Aslına bakarsanız Chery'nin inanılmaz büyümesini gördük. Ufuk abi doksan, biz geçen sene geldiğimizde dört bayi vardı. altmış beş bayi geldi yanımıza ya. Farkında mısın?
Evet arkadaşlar, enteresan. Ben bunu çok büyük bir başarı olarak görüyorum. Onun hemen nedenini de söyleyeyim. Chery, e, evet Çin'in büyük üreticilerinden ama bir yıl içinde, tam bir yıl içinde çok büyük bir Türkiye'de satış rakamına ulaştı. De, ama dünyada da söylediğin gibi şöyle bir şey var.
Dünyada da
altmış tane ülkeye satış yaparken şu anda doksana çıkmış.
inanılmaz bir rakam. Bir de şimdi İspanya fabrikası da var Ufuk abi.
Ee, ve
Yani gelecekte biz aslında çok daha fazla göreceğiz.
aa, evet.
E orada Nissan'ın kullanmadığı bir fabrikayı, daha da artık pek kullanmak istemediği bir fabrikayı Chery Avrupa'ya giriş kapısı olarak gördü. E İngiltere çok önemli, adamlar onu gösteriyorlar.
Evet.
İspanya, Türkiye.
Kesinlikle. Türkiye zaten çok büyük pazar. Geçen yıl elde ettikleri o kırk beş binlik rakam gerçekten büyük bir rakam ve bunu sadece on ay, dokuz ay, on ay gibi bir e, zamanda şey yaptılar.
Tabii Mart'tı, ben de hatırlıyorum.
Şimdi burada da yeni e, haberlerle sizinle karşınızdayız. Şimdi Chery'nin Türkiye'de bir modeli vardı. Chery grubu diyelim aslında. Tamam. Chery markasıyla satış yapıyordu ama bunun yanı sıra Jaecoo'yu da tanıttı. Premium bir model bu. İşte Mayıs sonu, Haziran başı gibi Türkiye'de satışa sunulacak. Ama şimdi neler var?
Şimdi aslında Ufuk abi küçük bir ekleme yapayım yine kafanızda otursun diye. Hani Volkswagen grubu var ya, onu Chery olarak düşünün. Chery bir marka, Omoda bir marka, Jaecoo bir marka, Exeed bir marka. Bunların artık dördü de gelecek. Ama bizde Omoda model olarak satılıyordu. Artık Türkiye'de iki bin yirmi beş itibariyle bir marka olacak.
Evet.
Bunu söyleyelim. Ee, nispeten daha premium hissiyatı var. E, Chery araya daha konumlandırılmış bir marka ama Tiggo yedi, Tiggo sekiz çok iyi. E, Omoda'nın yeni modelleri geliyor, Exeed'in modelleri geliyor. Yani Chery'nin dediğin gibi e, önü çok açık Türkiye'de. Keşke Türkiye'deki fabrikayı da halledebilseydik zamanında.
Yani ki
İspanya'ya kaptırmasaydık diye insan hayıflanmıyor değil yani.
kesinlikle katılıyorum. Yani Türkiye'de bir fabrika yatırımı gayet iyi olurdu. Türkiye'nin hem son yıllardaki bu yatırım açlığını da kapatır ve Çinlilerin e, Türk, e, Türkiye dışında Avrupa'daki potansiyeli çok iyiydi. İhracat rakamlarına çok güzel ulaşırlardı.
Aynen öyle. Biz çünkü yani yıllardır fabrika yatırımı alamıyoruz. Ufuk abi şuradan E bire gidelim. Ondan sonra bu arada bir aslında bu tamamen spontane bir video oldu. Yolda giderken hem, hem anlatalım hem sohbet edelim istedik. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Ee, Ufuk Sandık zaten e, kendi kanalında çok güzel Instagram videoları da çekti. Takip etmeyi unutmayın. Benim de kanalımda aynı şeyler var. Bolca birlikte video çekiyoruz. Siz bizi yorumlarınızla besleyin.
Evet.
Biz bazen e, bazı şeyleri kaçırıyoruz. Bütün yorumlarınızı, eleştirilerinizi açığız. Biz şimdi en azından Pekin'e veda ediyoruz. Çünkü yarın Ufuk abiyle bizim işimiz bitmiyor. Bu otomobilleri bir de kullanacağız.
Evet. Kullanacağız inşallah.
O zaman size veda edelim. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.